Hepinize merhabalar. Bugün Google Formlarda nasıl onay kutusuna sayı verebiliriz bunu inceleyeceğiz. Evet, şimdi böyle bir form oluşturdum ben. Derse katılım formu oluşturdum. Ben öğrencilerimin canlı ders takiplerine bakacağım ve onay kutuları vereceğim. İstediğim şey şu: öğrencimin girdiği tarihte, örneğin iki Eylül'de, üç Eylül'de, dört Eylül'de derse girdi öğrencim. Ben bunlara tik attığımda burada üç yazmasını istiyorum. İstediğim şey bu. Şimdi bunu yapalım. Öncelikle buraya bir onay kutusu koymamız gerekiyor. Hücreye tıklıyoruz, ekle diyoruz, onay kutusu diyoruz. Bitti işimiz. Peki bütün hücreleri böyle ayrı ayrı mı yapacağız? Gerek yok. Farenin sol tuşuyla buradaki sağ alt köşeden başlayarak sürüklüyoruz. Yine aynı şekilde aşağıya da bunu sürüklediğinizde bütün hücreler gördüğünüz gibi onay kutularıyla dolmuş oluyor. Şimdi onay kutularını tıkladığınızda burada true, tıklı olmadığında ise false yazıyor. Bunlar bir sayısal değer barındırmadığı için bizim işimize yaramayacak. Ben bunun aslında farklı bir yolunu daha e, gördüm ancak ben de çalışmadı. Videonun sonunda ondan da bahsedeceğim. Eğer çalıştırabilen olursa yorumlarda bahsederse püf noktasını öğrenmiş oluruz ve teşekkür de ediyorum şimdiden. Gelelim biz buraya örneğin tıkladığımızda burada üç yazmasını istiyoruz değil mi? Ama bu true ve false'u sayısal bir değere dönüştürmem gerekiyor. Geliyorum burada veriye. Veride veri doğrulama var. Burada bir hücre aralığı belirliyoruz. Bizim verilerimizin olacağı aralık bu aralık. Yani B üç ve G on beş aralığı. Buraya elli de girebilirsiniz. Tamam diyorum. Burada onay kutusu seçili değilse onay kutusunu getirin. Özel hücre değerlerini kullan. İşaretlendiğinde bir değerini almasını istiyorum. İşaretli değilse sıfır değerini almasını istiyorum ve kaydet diyorum. Buraya kadar umarım sorun yoktur. Benim sayıyı tanımlayacağım yer bu hücre. Bu hücreye tıklıyorum. Ekle diyorum. İşlevden sum, yani toplama işlemi. Neleri toplayacağım? Bu hücreleri girilen verileri toplayacağım. Faremin sol tuşunu basılı tutarak burayı sürükleyip tanımlıyorum ve enter diyorum. sıfır. Bir bakalım çalışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Peki bunu bütün öğrenciler için ayrı ayrı mı yapmak zorundayım? Yine hayır. Geliyorum sağ alt köşedeki Bu küçük kareyi tıklayıp farenin sol tuşuyla aşağı doğru çekiyorum ve bütün öğrencilerimiz için bunu tanımlamış oluyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi her bir öğrencimiz için farklı değerleri buradan girmiş oluyoruz. Ben bu işlemi yaptığımda sadece öğrenci bazında takip yapabilirim. Yani öğrenci dokuzun yedi, sekiz ve dokuz Eylül'de toplamdaki altı dersten üç tanesine giriş yaptığını görebilirim. Tek bir dersinizde sınıfınızdaki öğrencilerden kaç tanesinin girdiğini nasıl buraya yine onay kutularının sayı dönüşümü şeklinde verebilirsiniz. Geliyoruz buraya. Yine buraya toplam katılım yazıyorum. Bu arada bu fontun adı Lucky Sky. Bunu e, Google içerisindeki Google Fonts'lardan buraya ekleyebiliyorsunuz. Ben böyle fontlu şeyler yapmayı seviyorum. Instagram'dan da bilirsiniz belki. E, şimdi bu görsellik de açıkçası önemli. Geliyorum yine buradaki hücreye ekle diyorum. İşlev diyorum. Yine işlev diyorum. Farem kaydı biraz. Sum dedim. Geliyorum. Buradaki hücreleri yine sürüklüyorum. Enter diyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane seçili olduğu için bir. Örneğin bu öğrencilerim iki Eylül'deki dersime katılmış olsun. Gördüğünüz gibi sekiz tane seçili. Yine aynı şekilde bu formülü tanımlamak için bu şekilde yine sürükleme tekniğiyle gördüğünüz gibi diğer hücreleri de tanımladık ve böylece takibimizi kolaylaştıracak bir form oluşturduk. Hem öğrenci bazında örneğin altı dersten dört tanesini takip ettiğini görüyoruz öğrencimizin, hem de tarih bazında bunu takip etme olanağımız oluyor. iki Eylül'de sekiz öğrencim, dört Eylül'de bir öğrencim, yedi Eylül'de iki öğrencimin girdiği gibi e, bu tabloyu güzelce oluşturmuş oluyoruz. Takip de kolay oluyor. Ben açıkçası böyle bir şey yaptım takip için. Ayrıca buraya örneğin bir etkinlik verdiysem, bir görev verdiysem öğrencilerime ayrıyeten yine tanımladım. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Buraya bir sayfa ekleyebilirsiniz. Burada farklı bir yine çizelge oluşturmak istiyorsanız, takip çizelgesi oluşturmak istiyorsunuz. Ya da birden fazla sınıfa giriyorsunuzdur. Eğer branş öğretmeniyseniz benim gibi, ben matematik öğretmeniyim. Ee, örneğin A sınıfı için bunu yaptıktan sonra bir daha B sınıfı için ayrı yapmanıza gerek yok. Şuraya tıklayıp kopyala dediğinizde bu tablonun aynısını buraya kopyalıyor. Sadece öğrenci isimlerini burada değiştirirsiniz. Yine aynı işlemi yapmak zorunda kalmazsınız. Bu da bir püf nokta olsun.
Ee, ben açıkçası yararlı olacağını düşünüyorum. Ee, umarım faydalı olmuştur. İkinci yolu bu arada söylemek istiyorum eğer çalıştırabilen olursa. Burada hiç veri dönüşümü yapmadan hani e, ilk önce tiklediğimizde true yazıyordu, tiklemediğimizde false yazıyordu ya. Onu hiç değiştirmeden şöyle yapıyorlar. Burada örneğin toplam katılım yerine bu sum yazdığımız yere tıklayıp e, şu hücre bu hücre olsun. Buraya eşittir count if yazıp yine aynı aralığı sürükle bırak tekniğiyle seçtikten sonra virgül tırnak içinde true yazıyorlar ve kapattıklarında otomatikman oradaki değeri seçiyor. İsterseniz deneyelim ama bende bir hata veriyor. O yüzden yapamadım. Belki püf noktasını bilen biri olursa onu paylaşırsa tekrardan söylüyorum, sevinirim. Ben bu şekilde bir yol buldum. Açıkçası bu süreçte e, zaten eğer çok sınıf falan dersini yürütme gibi bir sorumluluğunuz varsa ortalama sınıflar yirmi beş otuz ki bunları ben e, ortalama olarak söylüyorum. Daha kalabalık ya daha az e, mevcut sınıflarımız da vardır elbette. E, birazcık karışabiliyor, takipleri zorlaşabiliyor. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuz olursa görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.